Normalde yola çıkmam gerekiyordu. Saat sabah beş buçuktan beri uyanığım aslında. Hiç yağmur yağmadı. Şu anda saat bakıyorum yedi, sekize yirmi var. Eğer ki yani yola çıkmış olsaydım beş buçukta kalkıp herhalde bu tepeyi atlatırdım, dağın tepesini ve arkada artık rampa aşağı bulutlu havayı geride bırakma şansını elde edebilirdim. Ama işte hava durumu çok yanıltıyor arkadaşlar. Yani bugün tüm gün yağış gösteriyor. Saatler yani beşten beridir yağış olarak gösteriyor. Gelecek diye düşündüm ben de yağmur ama gelmiyor. Gelmedi yani. Ama bir sürü bulut var. Hep bulutlar gidiyor. Dağın zirvesi bulutlardan gözükmüyor yani. Açıkçası öyle olunca ben de emin olamıyorum. Tereddütte kalıyorum. Yola çıkayım mı çıkmayayım mı diye. Yani artık burada daha fazla kalmak istemiyorum ama burası o kadar huzurlu ki yani gün geçtikçe daha çok enerji toparlıyorum. Daha güçlendiğimi hissediyorum. Çünkü hem burada sağlıklı besleniyorum, hem sürekli temiz oksijen, hem de bakkal çakkal yok. Yani şu an enerji patlaması yaşıyorum. Beş buçukta uyanıyorum. Bakın mesela bu videoyu çekerken yağmur başladı diyecektim. Bakayım. Evet, başlamış. Başlamış. Beklenilen yağmur geldi. Yani ben şu anda iki buçuk saat ilerleyebilirdim. Beş buçukta yola çıksaydım keşke. Nasıl olacak bilmiyorum. Kahvaltımız da hazır. Bugünü de burada geçiriyoruz. Bir akşam yemeği daha. Yağmur yağıyor. Bugün tüm gün yağış gösteriyor yine. Onun için yarın çıkıyorum yola. Birileri köfte istiyor galiba. <laughs> Aferin oğlum, şişman. Akıllı öyle bekliyor dışarıda. Ben de buradan ufak ufak birer parça atıyorum abi. Al bakalım bir tane. Hoppa. Bulmak için biraz uğraşıyor ama buluyor. <laughs> İlk gün fırtınayla uğraşmaktan, ikinci gün yağmurla uğraşmaktan, üçüncü gün şimdi bugün aşırı yağmurlar başladı. Pazartesiye kadar bitiyor olarak gözüküyordu. Buraya geldiğim gün benim işte ee, cuma günüydü. Cumartesi pazarı burada atlattıktan sonra pazartesi günü gidecektim. Pazartesi hava açık olarak gözüküyordu. Hatta cumartesi pazara da açık olarak gözüküyordu ama şiddetli bir yağmur geldi. Fırtına geldi hatta gecesinde. Yani böyle çadırı iple bağladım rüzgardan uçmasın diye. Şimdi ben bunun artık yani bu çadır üç gündür burada böyle suyun altında. İçinde gram su yok. Fırtına günün ertesi günü rüzgardan rüzgar korkuttuğu için beni daha böyle korunaklı çukur olan bir yere kurayım dedim çadırı. Bu gördüğünüz su birikintisine kurdum. Sonra ama yağmuru hesaba katmadım tabii. Yağmur yağınca burası böyle havuz gibi oldu. Çadır suyun içinde kaldı. Sonra dipten sadece ben içine girdiğimde dikenli bitkiler batınca çadırın zeminine oralardan milim milim sular girdi. Ama o sırada tabii ben içinden alana kadar bunları bayağı bir girdi içeriye aslında. Yani yanıma getirdiğim elbiselerin hepsi de ıslandı. Yani yağmurun nereden ne zaman damlayacağını kestiremiyorum arkadaşlar. Şöyle ahşap bir yapıt var mesela orada. Orada ısı, kurutuyorum onları. Benim koyduğum yerde mesela prizler var. Şarja powerbank'imi takıyorum mesela. Şarj oluyor. Orada unutmuşum. Ertesi gün gittim almaya, bir baktım su içinde orada. Şarjlarım burada. Burada da bıraktığım powerbank'im ıslandı. O da umarım çalışır. Şu an nazlanıyor çalışırken. Işığı yakıyor ama şarj etmiyor. Telefona takınca onun telefon şarj oluyormuş gibi gülüp ses yapıyor ama şarj olmuyor. Yani oradası aslında ıslanmıyor, ıslanmayan bölgede. Yani yağmurun nasıl yağacağı belli olmuyor burada. Bakın resmen Karadeniz havası. Yani buraya gelince doğasına aşık olacağınız bir yer kesinlikle. Şöyle bulutlar ne kadar güzel dağların arasından süzülüyor gidiyor. Ben bir de ilk gün bir de eğer ki enerjim olsaydı şuradaki yokuş yukarı giden arabaları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada bir yol var tam bulutların ağaçların arasından geldiği yerde. Oradan ilerleyip biraz daha tepelerde oralarda bir yerde artık kamp yapabileceğim bir yer arıyordum. Eğer ki dediler bana bugün içeride konuşurken e, iyi ki gitmemişsin oraya dediler. Eğer ki gitseymişim orada acayip kar yağar gibi dolu yağmış. Çok fena ve orada vahşi hayvanlar da varmış. Kurt da varmış, ayı da varmış. Yani ben yemek yapsam onun kokusuna gelecekler. Bir de hiç kesemem. Yani şu bulutu göstermek istiyorum nasıl geldiğini. <laughs> Burada kalabileceğiniz odalar mevcut. Bahçede kamelyalar var. Şu anda buradan gösteremeyeceğim çünkü burası apayrı bir şey oldu. Şuraya bakın. Demin nasıldı, şimdi nasıl? <laughs> Karadeniz desem inanırsınız yani burası. Karadeniz desek inanılır yani ama burası Karadeniz değil yani. Bak şu ağaca birazdan kaybolabilir. <laughs> Görüntüden. Hakikaten kayboluyor. Burası bulut oldu yani şu anda. Ya açıkçası bu gece burada uyur muyum bilmiyorum. Çadırımdan değerli eşyalarımı, ıslanacak eşyalarımı aldım. O deminki gösterdiğim tahta köşkün oraya koydum. Şu an gösteremiyorum bulutlardan <laughs> dolayı. Oraya yerleştirdim. Daha ıslanmayan e, bir yer keşfettim. Artık kuru gözüküyor zeminden yani. Oraya gelmez artık su diye umuyorum. Bundan önceki kuru diye bıraktığım yere uzun süre yağmur yağdıktan sonra zemini ıslandı hiç beklemediğim halde. Orada bütün eşyalarım ıslandı. Ondan sonra şimdi oraya koydum eşyalarımı. Gece de fırtına çıkar mı bilmiyorum ama artık e, çadırın içine değil de daha kapalı bir yerde uyumak istiyorum. Bu geceyi de öyle atlatacağım. Normalde yarın yola çıkacaktım ama hava durumu güncellendi arkadaşlar. Çarşamba gününe kadar yine böyle yağış gösteriyor. Her saat yağış var. Umarım çarşamba günü de yeni bir güncelleme yapıp cumaya kadar uzatmazlar yağmuru. <laughs> Şiddetli fırtına başladı. Bulut öyle bir buluttu ki göz gözü görmüyordu. Çadırı toparladım. Bak buraya getirdim. Çadırı toparladığım gibi havada düzeldi, açtı. Sis tabakası oldu burası buluttan dolayı. Dedim sert bir fırtına bu herhalde. Geçmez kolay kolay. Hemen toplayayım acilen. Aa, olana bak ama. Orada da bir tane şahin uçuyor yani. Görebiliyor musunuz buna bakayım. Görünmüyor galiba. Ben de zaten şu an göremiyorum. Hop, yok geldi. Nasıl bir şey ya öyle? Nereye kondu öyle? Kaçtı, çok su oldu kaçtı. Oralardaydı işte. Bugün de çok şükür muhteşem saç tavaya kavuştuk. Bu sefer de küçük kulübem değil. <laughs> Köşk kulübesi.
Ve yeni odama hoş geldiniz. <laughs> Bugün burada kalacağım. Çok güzel sobası da var. Oh, bugün üşümek yok. Bisiklet macerası diye başladığım yola Survivor macerası da devam ediyoruz. Yine bulut tabakası gelmiş. Sis. Yine sis hakim. Film sahnesinde arasan bulamazsın bu sahneyi. <laughs> Şu an burada saat dokuz buçuk. Şimdiden yatıyorum. Böyle yolculuk yapıyorsanız zaten bu saatlerde uyumakta fayda var da bu kadar da koyun gibi uyumanın pek bir anlamı yok tabii ama ben vücudumu dinlendiriyorum çünkü rampa çok e, yüksekmiş, çok dik bir rampaymış. Çok anlattılar burada. Biraz gözümü korkuttular açıkçası. Yani rampa öyle bir dik oluyormuş ki sonrasında yani çok kolay değil diyorlar çıkmayı orayı. Bir de bulutlar o kadar fazla ki orada bazen diyorlar hani yolun beyaz çizgisini göremiyorsun diyorlar sisten, buluttan. Yani ben de açıkçası biraz tedirgin oldum. Onun için dedim bari bütün gücümü toparlayayım, hazırlıklı olayım. Rampayı çıkmayı denedim. Çünkü öyle bir şey ki dağın zirvesine çıkacağım. Yani tam zirveye çıkacağım. Diğer arkasına geçtikten sonra işim çok kolay. Kütahya'ya kadar yokuş aşağı gideceğim neredeyse. Yani çok az rampa çıkacakmış sonrasında karşıma. Onun için yani tek e, şu andaki challenge'ım o yokuşu çıkmak. Ya, yani merak ediyorum yarın bakalım nasıl olacak. Erkenden kalkacağım saat beş buçuk altı arası. Hedefim Kütahya'ya varmak ya da ya işte doksan kilometrelik bir sürüş yapmak. Artık Frig Vadisi'nde ilk kamp alanı nerede bulabilirsem veya Frig Vadisi'nde en yakın olan kamp alanına varabilmek amacım yarın. Böyle. Sabah görüşmek üzere. Macera dolu heyecanlı bir gün bekler. Şu an saat sabah beşi yirmi geçiyor. Kahvaltı edip çantamı hazırlayıp yola çıkacağım. Yine hava bulutlu. Dağda sisler var. Ama artık durmak yok, yola devam.
Bekle bekle geçmek bilmiyor. Güneş bize gelmiyor. Biz güneşe gideceğiz. Şurada karşınızda görmüş olduğunuz zirvenin en uç noktasına tırmandıktan sonra zirvenin arkasına geçeceğiz ve yokuş aşağı rahat rahat gideceğiz. Umarım yağmur yağmaz. Yağarsa işlerimiz biraz daha zorlaşacak. Çünkü çok yüksek bir yer gerçekten de. Bulutlar hiçbir zaman eksik olmuyor orada zirvede. Yukarılara doğru virajlar çizerek devam edeceğiz. Üç gündür hiçbir elbisem kurumadı. Sobanın yanına koymama rağmen yine de ıslaklar. Anlamıyorum nasıl kurutmam gerektiğini. Hadi bakalım, iyi yolculuklar. Yola çıktık. İnşallah zirveye gelene kadar yağmur yağmaz. Buraya ilk giriş anım aklıma geliyor. Gözlerim kararıyordu. Açlıktan ölüyordum. Şimdi ise bir enerji patlaması yaşayarak dinlenmiş, huzurlu bir şekilde ayrılıyorum. Sanki ilk geldiğim güne nazaran biraz daha hafifledim. Ya benim gücüm arttı ya da eşyalarım eksildi. Anlayamadım. <laughs> Yerler yağıştan dolayı ıslak ama burayı geçeceğim artık. Saat yedi buçuk ve yollarda. Saat yedide çıkmak istiyordum yola ama elimizden gelen buydu işte. Her zaman dakika olamam zaten. Esnek olacaksın, esnek.
Düzgün beslenemedim. Sabah sabah sadece üç yumurta kırıp yedim. İlk bulduğum yerde yemek yemem lazım. Aç karnı rampaya başlangıç fazla oldu. Daha çok başındayım. yirminci dakikadayım. Ulan bir kere mi düzlük olmaz? Bir düzlük olacağına yokuş dikleşiyor. Uf. Gitgide dikleşiyor. Şu an böyle bir şey. Bundan bahsediyorum. Gitgide dikleşiyor. Hey, bakın yerde ne buldum. Hep ben mi kaybedeceğim bir şeyler? Bu kesin işe yarar. Ve attım. Bisikletle yolculuk yapmanın faydaları. Yavaş gidiyorsun, görüyorsun her şeyi. Tüm detayı. Detaycıyız biz. Ha. Yoldaki tuzaklar uyuyor. Tuzaklar uyuyor, geçtim hiç avlamadılar. Ha. Anlatmaya gerek yok. Domaniç yirmi. Tavşanlı altmış. Kütahya yüz on mu? Niye o kadar çok lan? seksen yedi kilometreydi benim baktığım. Kütahya'nın başına gideceğiz biz, başına, sonuna değil. Ortası da olur ama sonu değil yani. Niye yüz on yani? Hayırdır yani? Fazladan on dört kilometre yapamam mı? Yapamam mı? Yeah! Haberim yokmuş gibi çek pampa. Aa, çekiyormuş vallahi. Ya yine tuzaklar bak, köpek. Sürü olmasın da. Sürüsünden nefret ediyorum. Bir tanesi de baş edilebilir, iki tanesi de baş edilebilir ama sürüsüyle belli olmuyor işte. Bu ama uysalca bir şeye benziyor. Bitti, yok. Aynı. Arkadaşı da var orada ha, saklanmış. Çok tatlı ama sürprizli olabilir. Hiç bakmıyorum onun için o kısma. Heh. Babaları başladı, gördü bizi. Şşt. Hayır. Bölgesini yabancılardan korumak için havlu işte, ne yapsın? Ya yine düştü bu. Bak bu işte. Olay. Hep böyle düşüyor bu yan çanta. Sıkı bağlayamamışım yine. Artık varınca bununla bir daha durup da uğraşamam ya da molada falan. Ya. Heh. Ah. Ah.
Daha şimdi düzelttim seni be. Aa, bir sistem yapacağım sana, bir sistem yapacağım da. Şimdi sırası değil işte. İdare et. Ah. Oo, çiçek gibi oldu be. Şu anda kafamda hiçbir şey yok. Yani oraya gittiğimde hangi kamp alanına gidiyorum, nereye çadır kurabilirim, hiçbir şey yok. Bildiğiniz deli misali gidiyorum sadece. Oh, hayat böyle güzel işte. Plansız, programsız. Arkadaşlar size bir soru. Aha, iki tane tuzaklı köpek var. Bunlar sıkıntılı. Ben yürüyeyim şimdi, hiç riske girmeyeyim. Isırırsa ne ara gideceğim? Aşı olacağım. Kurbağalar neden siste daha çok vuraklar veya guruk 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 sesler çıkarırlar? Siste resmen orkestra yapıyor. Dün gece beni uyutmadılar ya.
Kurbağalar bunu neden yapar? Yorumlara yazın lütfen.
Yok bir şey, geçip gideceğim. Yemeğim olsa verirdim. Isırırsan beni korkma. Dümdüz git. O zaman bir şey olmaz. Olursa eğer. Oldu da bitti maşallah. Karşıya geçelim artık. Bak yattı, kafayı koydu. Diğeri hala kesiyor beni. Oh, aha. Olta düştü. Oltayı daha kullanmak nasip olmadı. Taşıyıp duruyorum ama umarım bu taşımanın bir artısını gösterirsin bana ilerleyen günlerde olta. Ha, bir tane de orada tuzak var. Solda yatmış köpek. Ondan korkmam ama. O köpekse biz de insanız lan. Ha, bu çok masummuş. Çekemedim. Göğsümde kaldı kamera. Şöyle bir şey yapmaya çalışayım. Hop hop düşüyordum. Aman be. Uf. Düz devam ki. Bir şeyler bir şeylere değdi. Ya yine olta düşmüş ya. Bu kadar durursam ben nasıl çıkacağım bu tepeyi? Tövbe tövbe ya. Şekil şukul yapacağım şimdi ona. Heh. Yaptım bir şekil şukul, bakalım ne olacak. Bu ne? Şuraya bak, bol. Bu ne yani? Şuraya bak. Güya bağladık. Bolluğa bak. Neyse, yola devam. Buradaki oksijeni solumanın değeri paha biçilemez. Çok güzel, temiz, mis gibi bir kokusu var. Oh. Çiçek, böcek, yüksek oksijen. Her şeyin kokusunu alabiliyorsun. Bir arada mixed combo, combo. Ha, böyle bir yol var burada. Girmek isterdim. Ne var diye ama yüklüyüz. Onun için dağ bisikleti kullanıyorum zaten. Bilmediğim yerlere girmek için. Ha. Çok dik bir rampa oldu. Ben de doğru düzgün beslenemediğim için biraz nefes ayarlamakta zorlanıyorum. Oh. Bu nefes ayarlama zorlanmasında bir de konuşmaya çalışıyorum ya.
İşte. Şimdi şunu kısayım da telif yemeyelim. Yola bakıyorum. Yol diyor ki şeyden şu Durabey yolunda sapacağız. Yani Durabey'i görür görmez benim ilk amacım şimdi Durabey'i görmek. Topuk Yaylası Tabiat Parkı diyor. Bak yakın zamanda görüntülenmiş. Ben oralarla pek işim yok. Ben buralardan geliyorum böyle gidiyorum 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 gidiyorum. Yürüyüş yolu diyorum ki çünkü yoksa beni otobana sokuyor navigasyon. Otobanda sevmiyorum ben. Durabey, Domur, Çakılköy, bunları bulmak amacım. Sonra yani asıl maksat Muratlı, Erikli ve Kütahya porselen. Eee, hı. Burası da orası işte Frig Vadisi bak. Bir tane bakalım fotoğrafa. Hoppa. Yoldan yemek de alacağım. Yani totalde benim kaç kilometre var? Dur. E, kilometreyi niye yazmıyorsun? Ha, seksen üç kilometre var. Ya yolda giderken bazı arabalar korna çalıyor, el sallıyor. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Motive ediyor beni. Yağmur geliyor galiba. Çiseledi hafiften. Atlatamadık hala rampayı. Bir tane daha el sallayan oldu. <laughs> Yanımda benim hiçbir şey yok. Bir yumurtam vardı, onu da yedim. Ya, sizin anneniz nerede ya?